Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Fanny ile karşınızdayım. Karşı piklerde bana sıkıntı yaratabilecek bir Kaja var. Bu arada oyunun başında açmadım videoyu.
Некоторым пташкам не суждено быть.
Neden açmadım hiçbir fikrim yok. Trio girdik. Bizim takımda Matres falan var. Baya güzel bir şekilde oynarız. Umarım ismini doğru telaffuz ediyorumdur. Benim İngilizce seviyesini biliyorsunuz zaten. Böyle seriden şurayı alayım. Bizim Atlas darlıyor. Alırız bunları ya. Güzel bir pikleri o kadar iyi değil. Bir tane Athena savunması çıktım mı çok rahat bir şekilde oyunu domine ederim diye düşünüyorum. Smite'ını aldın mı kanka onun? Güzel.
Я научу тебя танцевать в воздухе.
Oraya gideceğim bu arada. Baskılı oynuyor bizimkiler. Şurayı alırsak bizim çocuk darlıyor hala.
Сохранить славу семьи.
Güzel güzel. O arkadaş bayağı bir darlandı bu arada. Benim red'e gitmezse güzel olacak. Onu görmeleri lazım ama. İkinci skill yok. Yattı o aşağıya.
Вместе с тобой.
Şöyle. Kanka red'ime gitmem gerekiyor ya.
Рукоделие? Нет, это не мое. Черт, немного перелетело.
Tamam, smite'ı yok. Güzel güzel. Bayağı OP.
В любое место.
Seriden şurayı alabilirsem. Abi şu sağ tarafa smite atmak istiyorum da. Sürekli başıma gelen bir olay var. O yüzden atmayacağım. Ben ne zaman smite bıraksam direkt ormanımı basıyorlar abi. Tamam kanka, smite'ım hazır.
Платье выбор для битвы.
Alırız turtle'ı ya. Çuğumuz zaten map'i görüyor. Karşı jungle top tarafında. Kaja burada darlamadığı sürece ben çok free bir şekilde alırım herhalde. Top'ı kaybettik abi. Suriyeli de yattı. Tamam, sıkıntı yok. Van Van güzel bir ulti açarsa kanka senin beni görmen lazım.
А, не обращайте внимания, я всего лишь птичка, пролетающая мимо.
Şu çocuk gelmesin. Smite'ımızı bırakalım. Bizim maviye girmişler midir? Olma ihtimali var bu arada.
Союзник убит.
Şu an benim Beatrix'i düşürmem gerekiyor. Çok fazla geri düştük. Neyse toparlarız. Sorun yok. Pik olarak CC'miz var.
Некоторым
Kagura'ya göre bir tık menzili düşük ama late'de abi çok fazla vuruyor. Aşırı derecede fazla vuruyor. Helcurt'un farmı ne durumda? O da beni geçiyor. Oyun başı darlamamızın hiçbir anlamı kalmadı. Şu tapı bir düşürebilirsek güzel olacak.
планирую внезапную атаку.
Kanka bir görüş alabilirsem. Yok, sıfır görüş.
Ты куда смотришь? Я здесь.
Enerji bitti. Çok gereksiz enerji harcadım ya. Direkt tapa çıkacağım bu arada. Kötü oldu, kötü oldu. Kanka oynatırsan oynarım ama. Ne oluyor, ne durumda burası?
Я научу тебя танцевать в воздухе.
Alırız bunları da. Nasıl alırız bilmiyorum. Çok fazla düştüler.
Я могу добраться в любое место.
Eğer oyun bir tık daha böyle giderse o Beatrix hiçbirimize nefes aldırtmayacak. Oyunun bir tık late'e çıkması lazım.
Полетели!
Görüş de yok abi. Görüş verseler keseceğim de minimap'te oyunu bilen adamlar asla görüş vermiyor. Tek sorunu.
Черт, немного перелетела.
Turtle'la yetişirim ya. Smite yetişir herhalde. Mavi yok ama. Şimdi bizim çuğumuzun farmı Kaja'ya göre birebir aynı. Aslında Kaja lane'ini düşürsem nasıl olur? Kararsız kaldım. Lolita ultisi yiyorlar.
Не обращайте внимания.
Aynen Turtle var. Turtle almam lazım. Yetişir.
Или это не мое.
Smite yetişir. Güzel. Maviyi aldık mı? Aldık.
Мы с братом будем хранить славу нашей семьи.
Tamam, tertemiz. 3 tane kill çıktı midde. Dediğim gibi oyunu bilen adamlar zaten oyunu domine edebiliyor. Şöyle seriden de Turtle'ımızı aldığımız anda çok güzel olacak. Şu an tek sıkıntımız, tek sorunumuz şey kaldı. Beatrix kaldı. Yok, kalmamış o da lan.
А, не обращайте пролетающие.
Bizim Van Van hangi ara o farm attı oğlum? Şurada birini gördüm sanki ama.
Я научу тебя танцевать.
Güzel. Yattı arkadaş. Şurayı alıp acaba redini alabilir miyim? Onu düşünüyorum.
Платье не лучший выбор для битвы.
Tamam. Büyük olasılıkla flash'ı falan yok ama.
Планирую внезапную атаку.
Görüş almam lazım. Çoğunun ultisi var. Flash'ı var mı bizim çoğunun? Yok. 61 saniye. Abi bir şey diyeyim mi? Nice kurtardım. Çok güzel döndü ya. Cidden çok güzel döndü. Hakkını verdi yani.
Я буду сражаться вместе с тобой, брат.
Ay ben
Черт, немного перелетела.
şu midi vermeyelim de mid biliyorsunuz ki oyunun can damarı.
Шаг, поворот, полетели!
Hard oyunlarda erken oyunda herkes mid oynuyor zaten. Mid kulesi düşünce çok sorun oluyor.
Будем хранить семьи.
Derken bizim Atlas düşecek orada. Bakayım flash'ı var mı? Var. Güzel. Şöyle seriden.
Черт, немного
Kanka o mid'i tutmanız lazım ama.
В атаку!
O mid'i tutun. Şu an Kaja'nın bir ultisi var. Pardon, Kaja farm olarak tam Beatrix'i bir tur daha düşürürüm.
Быть в клетке.
Smite'ım var kanka. Şöyle seriden alırsak şurayı da çok güzel olacak.
Твои бойцы даже до тени моей не дотянут.
Ne durumdayız? Alırız Turtle'ı ya. Red'in orada Elkurt top tarafında.
Ты куда смотришь?
Abi çok saçma sapan ipler atıyorum. Aşırı saçma ipler atıyorum.
Черт, немного прилетел.
Çok güzel oynadık burayı. Benim smite'ım hala var. Gereksiz sattık ya.
Падение.
Word ama bu arada. Kaplumbağadalar. Evet. Evet. Orada Matrix çıksın diye yaptım da sonra bir an oynarız diye düşündük. Lolita da bana atlayacakken şunun kafasına atladığı için sıkıntı oldu. Neyse Word takası hala öndeyiz ya. Sorun yok. Hem mid'i açtık.
Полетели!
Daha iyi oldu. Aynen bak. Doğru söylüyor. Word abi.
А, не обращайте внимания, я всего лишь птичка, пролетающая мимо.
Benim bota gitmem lazım. Orta koridor dikkat et.
Некоторым птичкам не суждено быть в клетке.
Yavaştan tapa çıkıyorlar sanki.
Рукоделие?
Görüş yok çünkü. Sıfır görüş.
Ты куда смотришь?
Nice oynadım hocam. Elim soğuk bu arada ama bence yine hala iş yapıyorum. Nerf'lü Fanny ile bu kadar.
Мы с братом семьи.
Anti'yi bitirdikten sonra bir daha Athena alırım. Gerçi Anti'ye de gerek yok. Vuramıyorlar ama.
Черт,
Lan oğlum çok berbat oynadım ya. O ip tutsa keserdim bu arada. İpi tutturamadık. Tamam.
Окей.
Yine berbat oynadık.
Ультимейт не готов.
Şuradan bir hareket bekliyorum ama girmedi red'e.
Мертвецы даже тебе не дотянутся.
Mid'de yatmayın kankam.
Союзник.
Kötü oldu bu. Neyse. Free arkadaşın red'i var.
Платье выбор для битвы.
Kanka şunu bir alabilirsek güzel olacak ama çık çık burayı zorlama.
Подождите меня! Я буду сражаться.
Orman kemplerine çökmemiz lazım ya. Şu mavimi alayım. Şu an kimi düşürmem lazım? Bir Beatrix'i mi düşürsem acaba? Free farm olarak Kagura var. Ayrıyeten de rakipte kim var abi? En çok farm olan Beatrix var. Şu an bana free olarak bir Helcurt bir de Kagura var. Kankam yatmazsanız orada çok aşina mükemmel nice o bir şey olur. Bakayım şu an görüş de yok ama.
Союзник убит. Ты куда смотришь? Я
Abi Kaja ultisi var mıydı? Ben gereksiz sattım. Kaja ultisinin olacağını düşünmedim.
Отступаем!
Lord'u vermememiz lazım ama arka taraftan CC'nin gelmesi lazım.
В атаку! Ваша команда уничтожила башню.
Oy! Oğlum ne oynadınız lan?
Двойное убийство.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Mükemmel oynadılar. Yemin ediyorum mükemmel oynadılar lan. Özellikle Atlas ve Chu abi. Yargıladı var ya. Dur bir dakika. Lord'a gitmem lazım. Abi comeback'e bakar mısın ya? Comeback'e bakar mısın ya?
Убил лорда!
Harbiden helal olsun hacı. Ben bir şey demiyorum. Ben oyunu da bu saatten sonra zirvede bırakıyorum yani. Ben bu hareketi gördüm. Daha da oynamam şu oyunu.
Ваша команда уничтожила башню.
Şöyle seriden bir mavimi almam lazım. Konuşamadım. Karşı maviyi mi alsak ya? Karşı mavi çıkmış gerçi. Direkt gidip onu almam nasıl olur? Olmaz. Onu yediler çünkü. Şöyle yavaştan. Çok güzel bir şekilde ittik zaten lane'leri. Bu Lord'la çok fazla bir şey yapamayacağız. İnhibitör kulelerine dayanacağız. Belki de bir tık inhibitöre hasar verebiliriz. Harici de çok sorun olmaz zaten. Yani çok fazla bir şey yapamayız. Şimdi top tarafında bir agresif olabilir. Atlas'ımızın flash'ı 20 saniyesi var. Flash'ım yok kanka diyor. Bir şey yapamam diyor. Flash ulti yememi şansımız var mı? Yok. Tamam atmadı. Şimdi full karşı ormanları döneceğiz. Yapacak bir şey yok. Bir Atlas'ın ultisiyle güzel şeyler yapabiliriz herhalde.
Будем хранить славу
Kanka itmesek nasıl olurdu? Tamam flash dönsün bitireceğim diyor. Okey.
Боевое заклинание перезаряжается. Боевое заклинание перезаряжается.
Платье не лучший выбор для битвы.
Kanka bence oynarız ama.
Tamam, birini aldık, güzel. One one. Aa! Arada kaldım. Çok karambolde kaldım. Güzel, bizimkiler altı açtı. Ben çok arada kaldım ya. Bitirirler herhalde. Ama Beatrix yine çok sağlam hasar yiyecek dedim de göremedik hasar tablosunu. Şey hasarı. Ama pompalı oynuyor çocuk. Yaklaşamaz Van Van'a. Aynen kanka, zorlamanın bir anlamı yok. Seri bir şekilde Lord'la beraber çok sağlam bir şey olabilir diyecektim. Tamam. Helcurt'un free ulti. Yattı abi Helcurt. Van Van'ımız çıkabilse var ya çok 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 tatlı olacak ama çıkamadı. Kanka seni kesmesin CC.
А, не обращайте внимания.
Çuğumuzun hala ultisi duruyor bu arada. Şu maviyi bir tık geç alırsak.
Пролетающий. Черт, немного перелетела.
Şuna smite bırakabiliriz. Lord daha gelmedi zaten.
Суждено быть.
Kanka Lord vardı ya. Çok az canı varmış bu arada. Onu kesse büyük olasılıkla oradan çıkamazdı. %6'sı varmış çünkü.
Шаг, поворот, полетели!
Tamam kanka, smite'ım da tam Lord'la beraber gelecek zaten.
Я буду сражаться вместе с тобой, брат.
Sıkıntı yok.
Я научу тебя танцевать в воздухе.
Buna çarpatmadan alırsam oğlum onu da sen mi çalacaktın ya? O kadar korktum ki şu bu arada. Aynen Chu'yu beklememiz lazım. Bait. Bazı arkadaşlar şey diyordu. Chat'i falan kapat diyordu. Arkadaşlar kapatmamamızın sebebi tam olarak bu. Hard güzel maçlar geldiğinde abi şey, aşırı derecede OP oluyor ki hani anlatamam size.
Планирую внезапную атаку. Некоторым пташкам.
Tamam, güzel altı ittik. Bir anda dönerlerse çık kanka. Çık, bu risk alınmaz çünkü.
Рукоделие? Нет, это не мое. Ты куда смотришь?
Tamam, bitti maç. Kaja'nın ultisi var bu arada. Lan! Oğlum ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum? Bu arada hard taşıdılar. Bir şey diyeyim mi? Atlas ve Chu cidden maçı taşıdı abi. Güzel maçtı. Gerçi benim yapabileceğim pek fazla bir şey olmadı Fanny ile. Fanny çektiğimiz maça bak arkadaş. Güzel. 710, 819 puanız. Artı 7 aldık. Arkadaşların da eline sağlık. Dediğim gibi Atlas ve Chu oynattı zaten oyunu. Böyle seriden hepsini övelim. 24K'da hasar atmışız. Neyse agalar, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.